Merhaba herkese, hoş geldiniz. Bu videoda geçen yıl yapmış olduğum sonbahar resminin bu yılki versiyonu ve resim oluşturma sürecimle ilgili birkaç sohbet olacak. Umarım keyifle izlersiniz. O günümün içinde özellikle de video çekmek varsa bugünü planlamam kesinlikle gerekiyor. Yoksa bütün bir güne yapacağım tüm işleri sığdıramıyorum. Resim yaparken özellikle de anatomi hakkında referans kullanmayı seviyorum. Bazen çizimler hakkında da referans kullanıyorum. Bunda yanlış bir şey olduğunu düşünmüyorum. Referans kullanmak bilmediğimiz bir şeyin doğru çizimini öğrenmemiz için bize çok yardımcı oluyor ve çoğu zaman da ilham almamız için yardımcı oluyor. Nitekim geçen yıl yaptığım resimde de bir referans kullanmıştım ama kendimden de bir şeyler eklemiştim. İki resim arasında birçok fark var ama bence bunlardan en barizi kızın kıyafeti. İlk resimde bir tulum giydirmiştim ama ikinci resimde bir elbise giydirdim. Bir resim tamamlanmış, boyanmış bir resim koymanın bence ilk ve temel kuralı güzel bir taslak oluşturmak. Taslak oluştururken dikkat ettiğim herhangi bir şey yok. Sadece ne çizmek istiyorsam onu çiziyorum. Düşündüklerini kağıda nasıl aktarıyorsun diye çevremden bir soru almıştım. Aslında bu çok basit. Düşündüklerinizi kağıda kolayca aktarmak istiyorsanız çokça eskiz yapmalısınız. Ben öyle yapıyorum. Yani örneğin soru çözerken bile test kitabının yanına bir şeyler karalamayı seviyorum. Bu elimi açık tutuyor ve de aynı zamanda aklıma gelen şeyleri daha kolay çizmemi sağlıyor. Ayrıca düşünülenin tamamen kağıda aktarılamamasının bir sebebi de düşünülenin tam manasıyla hayal edilememiş olması. Bu da hayal gücüyle ilgili. Her neyse, şimdi kızın ten rengini boyuyorum. Geçen resimde kullandığım her rengin içine birazcık da olsa turuncu katmıştım. Bu resimde de öyle yapmak adına sevdiğim iki turuncu rengimi açığa çıkarttım ve ten rengini boyarken de buna göre yaptım. Ben yanaklara kızarıklık eklemeyi çok seviyorum. Yüze canlılık getiriyor. Kullanacağınız malzemeyi ya da tekniği sevmeniz ya da en azından ona hakim olmak istemeniz veya hakim olmanız bence resim yaparken önemli bir aşama. Kendimden örnek vermem gerekecek olursa kuru boya tekniğini çok sevmiyorum ama yapacak olursam illaki dokulu kağıtta kullanıyorum. Aynı şekilde sulu boya tekniğini çok seviyorum ve benim için kullandığım kağıt fark etmiyor. Bu şekilde kendinizin hangi tekniği sevdiğini, hangi tekniğe daha yatkın olduğunuzu ve hangi tekniği ne tür yüzeylerde kullanmayı sevdiğinizi bulmanız gerek. Böyle söyleyince çok uzun ve çok karmaşık geldi. Kısaca elinize kağıt, kalem ve eğer renklendirmek istiyorsanız boyalarınızı alın ve işe koyulun. Bu kızın eteğindeki kurdele çok hoşuma gitti. Elbiselerin ya da böyle tulum gibi kıyafetlerin arkasına kurdele eklemeyi çok seviyorum.
Geçen yıl o resmi yaptığımda iyi tepkiler almıştım. Dolayısıyla o resimden çok memnun ve mutluydum. İnsanlar tam bir sonbahar resmi olduğunu söylediğinde de çok sevinmiştim. Çünkü bunu amaçlayarak yapmıştım ve o zaman amaçladığım şeyleri tam çizemiyordum galiba. Ortaya bir eser koymak istediğiniz zaman başka eserlerden ilham almanızda ben bir sakınca olduğunu düşünmüyorum. Tabii eğer o eserleri satmaya çalışmayacaksanız. Bu kızın eteğinin, elbisesinin rengi daha koyu oldu galiba geçen yılkine göre ama çok bir önem arz ettiğini düşünmüyorum. Benzer renkler sonuçta. Önceden hiç resimlerindeki renklerin nasıl olduğunu umursamazdım. Yani o an o rengi istiyorsam o renge boyardım ama şu sıralar biraz daha renklerin anlamları üzerine gitmeye ve buna göre boyamaya çalışıyorum. Örneğin turuncu dinamikliğin rengidir. Aa, gerçi bu resimde biraz dinginliği yansıtmasını amaçladım ama. Referans almaktan kastım, eğer bir pozu bilmiyorsanız, nasıl çizeceğinizi tam manasıyla hayal edemiyorsanız internetten aratmanız ya da aynaya bakarak kendiniz o pozu oluşturmanız ve buna göre çizmeniz olabilir. Ya da sadece Pinterest'te veya YouTube'da gördüğünüz bir resmin varoluşundan ilham almanız olabilir. Çok kişi resimlere eklenen küçük detayların onları güzelleştirdiğini söyler. Ben de bundan yola çıkarak resmimde kızın sepetinin üzerine bir örtü yaptım ve örtünün karelerini teker teker boyadım. İlham ve referans alma konusunda illa başkalarına muhtaç değilsiniz. İlhama ihtiyacınız olduğu zaman önceden yaptığınız resimlerinize bakıp onları inceleyebilirsiniz. Tıpkı benim bugün burada yapmış olduğum gibi. Resimlerinizde belli bir çizginin olması, belli bir tarzınızın olması güzel bir şey aslında. Ama bunu oluşturmak gerçekten zor. Ben eskiden hiçbir şekilde özgün olamadığımı hissediyordum. Fakat sonradan bunun yanlış olduğu kanısına vardım. Çünkü zaten özgünlük diye bir şey yok. Herkes bir öncekinden ilham alarak bugüne gelmiş. Ya kendinden öncekinden ilham alarak ya da kendinden öncekine karşıt olarak oluşmuş birçok sanat akımı. Bu yüzden gördüğünüz çizimlerdeki tarzları harmanlayarak kendi tarzınızı oluşturacaksınız. Yani bunun yanlış olduğunu düşünmenize gerek yok. Ayrıca şunu da söylemeliyim ki kendi tarzınızı oturtursanız dahi çizimlerinizin zaman zaman değiştiğini göreceksiniz. Sürekli kendine bir şeyler ekleyecek o çizimler ve sürekli kendinizi geliştirmiş olacaksınız.
Örneğin ben geçen yıllarda daha turuncumsu, daha kızıl gibi sıcak renkleri kullanmayı seviyorken bu yılki çizimlerimde daha çok soğuk renklere yer veriyorum. Tarzımı tamamen oturtturduğumu ya da belli bir tarzım olduğunu düşündüğümden değil ama artık bir şekilde nasıl çizmem gerektiğini bildiğim için bunları söylüyorum. Ama şu anda arka fonu mahvettiğimi düşündüğüm için dışarı çıkıp yürüyüş yapmaya <laughs> karar veriyorum. Dikkatimi dağıtmak güzel oluyor. Size de bunu tavsiye ederim. Bir resmi tek oturuşta bitirmek bence mantıklı değil. Çünkü dönüp baktığınızda hatalarınızı ya da doğru yaptıklarınızı ya da değiştirmek istediklerinizi tam manasıyla görmüş oluyorsunuz. Sanırım buna göz ishali deniliyor. Yani dönüp baktığınızda aslında çok kötüye gittiğini düşündüğünüz bir resmin iyi olduğunu ya da çok iyi olduğunu düşündüğünüz bir resmin kötü olduğunu görebilirsiniz. Bir eseri koyarken günümüz teknolojisiyle onun fotoğrafını çekip başkalarına göndermenizi tavsiye ederim yapım aşamasındayken. Çünkü bu sayede siz de fotoğraftan gördüğünüz zaman tamamen objektif bir şekilde bakabiliyorsunuz. Ayrıca başkalarının yorumları sanattan veya resim çizmekten hiç anlamıyor olsalar bile genelde iyi fikirler verebiliyor. Fakat kendinizi yeteneksiz görüyorsanız ya da yaptığınız resimler sizin veya başkaları tarafından beğenilmiyorsa sakın üzülmeyin. Çünkü insanoğlu bir şeyin üzerine biraz düştüğü zaman gerçekten o işi başarabiliyor. Siz de deneyin, sadece denemeye devam edin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.